Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. 11 bölü 3. 11'in içinde 3, 3 kere var. 3 kere 3 9. 11'den 9'u çıkartıyoruz. Kalan 2. Bölüm 3, kalan 2. 15 bölü 3, 15'te 3, 5 kere var. 5 kere 3, 15. Kalan 0. Kalan 0 ise tam bölünüyor demektir. O halde 15 bölü 3, 5'e eşit. 115 bölü 3, 11'de 3, 3 kere var. 3 kere 3, 9. 11'den 9'u çıkardık. 2. 5'i aşağıya indirdik. 25'te 3, 8 kere var. 8 kere 3, 24. Kalan 1 bölüm 38. 97 bölü 4. 9'da 4, 2 kere. 2 kere 4, 8. 9'dan 8 çıkardık. 1. 7'yi aşağıya indirdik. 17'de 4, 4 kere var. 4 kere 4, 16. Bölüm 24, kalan 1. 12'de 5, 2 kere. 2 kere 5, 10. 12'den 10'u çıkardık. 2. 7'yi indirdik. 27'de 5, 5 kere. 5 kere 5, 25. Kalan 2. Bölüm 25. 7'de 5 bir kere var. 1 kere 5, 5. 7'den 5 çıkardık. 2. Yukarıdan 2 indirdik. 22. 22'de 5. 4 kere. 4 kere 5. 20. Çıkardık. 2. 8'i indirdik. 28'de 5. 5 kere 5 kere 5. 25. Çıkardık. 3. 9'u indirdik. 39'da 5. 7 kere. 7 kere 5. 35. 4 5'ten küçük olduğu için bölme işlemi bitti. Kalan 4 bölüm 1457. 16'da 6 2 kere. 2 kere 6 12. Çıkardık 4. 2 indirdik 42. 6 kere 7 42. Yani 7 kere var. 0 kaldı. Yukarıdan 8'i indirdik. 8'de 6 1 kere. 1 kere 6 6. Buradan kalan 2 bölüm 271. 17'de 6 2 kere var. 2 kere 6 12. 17'den 12'yi çıkardık. 5. 3'ü indirdik. 53'te 6 8 kere var. 6 kere 8 48. Çıkartırsak 5. 4'ü indirdik. 54. 54'te 6 9 kere 6 kere 9 54 ve kalan 0. Tam bölünüyor. Bölüm 289. 34'te 7 4 kere 4 kere 7 28. 34'ten 28'i çıkartırsak 6, 8'i indirdik. 68'de 7, 9 kere, 9 kere 7, 63. Çıkardık 5, 6 indirdik. 8 kere 7, 56. Kalan 0 tam bölünüyor. Bölüm 498.
8'de 8 bir kere, 1 kere 8, 8, 4'ü indirdik. Burada 0 kaldı. 4'te 8 yok. Bu durumda 0 koyuyorduk. 0'ı da indirdik. 40'ta 8, 5 kere, kalan 0 bölüm 105. 40'ta 8 5 kere, 5 kere 8 40. 0 indirdik. 0'da 8 yok. Buraya bir 0 koyduk. 4'ü indirdik. 4'te de 8 yok. Bir 0 daha koyduk. Kalan 4 bölüm 500. 22'de 9 2 kere, 2 kere 9 18 çıkardık. 4 0 indirdik. 40'ta 9 4 kere 4 kere 9 36 çıkardık. 4 1'i indirdik. Yine 4 kere 4 kere 9 36 5 2 indirdik. 52'de 9 5 kere 5 kere 9 45. Buradan kalan 7. Kalan 7 bölüm 2445. 22'de 9 2 kere 2 kere 9 18 çıkartırsak 4 2 indirdik. 42'de 9 4 kere 4 kere 9 36. Buradan 6 kalıyor. 2'yi de indirirsek 62. 62'de 9 6 kere 6 kere 9 54 çıkardığımızda 8 kalıyor. Demek ki kalan 8 bölüm 246. 9'da 9 bir kere, 1 kere 9 9. 0'ı indirdik. Direkt 0'da 9 olmadığı için buraya ekledik. Bir 0 daha indirdik. Bunu da ekledik. 9'u indirdik. 9'da 9 bir kere, 1 kere 9 9 çıkardık. Yine 0 indirdik ve buraya ekledik. Tam bölünüyor. Bölüm 10.010. 33'te 33 bir kere var. 1 kere 33, 33 çıkardık 0. 3'ü indirdik. Yok. 0 ekledik. Bir 3 daha indirdik. 33 oldu. Yine bir kere var. Kalan 0 tam bölünüyor. Bölüm 101. Atladığımız soruları da yaparak benzer şekilde, yani örnekleri inceleyerek bölme işleminde hızlanıyoruz ve en alttaki cevaplardan kontrol ediyoruz. Sol tarafta bölüm var, sağ tarafta ise kalan var.